Dünya devlerine Türkiye daveti. Elon Musk ve Jeff Bezos da aralarında. Türkiye sekiz yıl aradan sonra gerçekleştirilecek Yatırım Danışma Konseyi toplantısı için dev şirketlerin C E O'larına davet gönderdi. yirmi sekiz Eylül'de yapılması planlanan toplantıya davet edilen isimler arasında Elon Musk ve Jeff Bezos gibi dünya devlerinin üst yöneticileri yer alıyor. Toplantıda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'ye yatırım çağrısında bulunacak. Kritik toplantıya Çin ve Körfez şirketlerin damga vurması bekleniyor. Türkiye İstatistik Kurumu Haziran ayı işsizlik verilerini açıkladı. Mevsim etkisinden arındırılmış işsizlik oranı Haziran ayında yüzde dokuz nokta iki seviyesinde gerçekleşti. Mayıs ayında işsizlik yüzde sekiz virgül dört seviyesindeydi. İşsizlik oranı böylece Temmuz iki bin yirmi üçten beri en yüksek seviyeye çıkarak on bir ayın zirvesini gördü. Türkiye İstatistik Kurumu Haziran ayı işsizlik verilerini açıkladı. Mevsim etkisinden arındırılmış işsizlik oranı Haziran ayında yüzde dokuz nokta iki seviyesinde gerçekleşti. Mayıs ayında işsizlik yüzde sekiz virgül dört seviyesindeydi. İşsizlik oranı böylece Temmuz iki bin yirmi üçten beri en yüksek seviyeye çıkarak on bir ayın zirvesini gördü. Japon uzman Moriwaki, Türkiye'nin deprem risk haritası ile ilgili kritik açıklamalarda bulundu. Türkiye'de deprem yaşanmayacak il kalmadığını belirten Moriwaki, hiç deprem olmaz denilen şehirlerde bile depremler olmaya başladığını ifade etti. Japon deprem uzmanı Türkiye'de en büyük depremlerin Kuzey Anadolu'da fay hattının geçtiği kentlerde meydana geleceğini söyledi ve otuz iki kent için özel uyarılarda bulundu. Moriwaki, T G R T'ye yaptığı açıklamada Türkiye'nin acil bir şekilde önlemlerini alması gerektiğini belirtti. Japon uzman Doğu Anadolu fay hattı uzun süredir biriktirdiği enerjiyi boşaltmaya başladığından batıdaki fay hatları tetikleniyor. Batıda bulunan fay hattının harekete geçmesi ve Kıbrıs'a doğru ilerlemesi Adana'da yaşanan depremin sebebi olarak değerlendirebiliriz. Kıbrıs'a giden fay hattının tetiklenmesi Akdeniz bölgesinde depremleri arttıracaktır diye konuştu. Türkiye'nin mücevher ihracatı Temmuz'da geçen yılın aynı dönemine göre yüzde doksan virgül dokuz artarak dört yüz doksan altı nokta sekiz milyon dolardan dokuz yüz kırk sekiz nokta dört milyon dolara yükseldi. Mücevher sektöründe en fazla ihracat beş yüz sekiz nokta yedi milyon dolarla Birleşik Arap Emirlikleri'ne yapılırken bu ülkeyi elli nokta dört milyon dolarla A B D, kırk üç nokta dört milyon dolarla Irak, otuz yedi nokta yedi milyon dolarla Libya, otuz yedi nokta altı milyon dolarla Hong Kong izledi. Mersin'in Tarsus ilçesinde yapımı tamamlanan Çukurova Uluslararası Havalimanı cumartesi günü düzenlenen törenle hizmete girdi. Açılışını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı havalimanı ile ilgili bilgiler, açılışını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı havalimanı ile ilgili bilgiler veren Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Çukurova Uluslararası Havalimanı'nın faaliyete geçmesinden sonra havayolu yatırımlarının yeni projelere devam edeceğini söyledi. Uraloğlu, iki bin elli üç hedeflerimiz kapsamında yapımına devam eden Bayburt Gümüşhane ve Yozgat Havalimanları ile yapımını planladığımız Karaman Havalimanı ile inşallah aktif havalimanları sayısını altmış bire çıkaracağız. Yol medeniyettir, yol gelişmedir. Bu vizyona katkı sağlayan hızlı altyapı oluşturması bakanlığımızın temel hedefidir dedi.
Zaporijya Nükleer Güç Santrali'ndeki yangın önemli oranda söndürülürken Rusya ile Ukrayna birbirini suçladı. Rusya Devlet Nükleer Enerji Kuruluşu Rosatom, Zaporijya Nükleer Güç Santrali'nin soğutma sisteminde çıkan yangının önemli oranda söndürüldüğünü belirtirken, Rus haber ajanslarına yapılan açıklamada Zaporijya N G S'nin soğutma sisteminde çıkan yangın, Ukrayna'nın insansız hava araçlarıyla gerçekleştirdiği saldırı nedeniyle çıktığı belirtildi. Santralin soğutma sistemine önemli oranda hasar veren saldırı sonucu çıkan yangının önemli oranda söndürüldüğü bilgisine yer verilen açıklamada bu olay Ukraynalı yetkililere ait bir nükleer terörizm olarak nitelendirilebilir denildi. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından hazırlıkları yürütülen yeni uygulamalara ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Mükellefe kolaylık sağlayacak bir dizi tebliğ taslağı üzerinde çalıştıkları bilgisini veren Şimşek, söz konusu taslakları kısa süre içinde görüşe açacaklarını söyledi. Şimşek, uyumlu mükellefin her zaman yanında olduklarını, onların yükümlülük ve maliyetini azaltan her türlü adım atacaklarını ifade ederek bildirim yükümlülüklerinin azaltılması, vergiye gönüllü uyumla kayıt dışı ekonomiye mücadelenin arttırılması ve bürokratik süreçlerin azaltılması amacıyla bir dizi uygulamayı devreye alıyoruz. Bu kapsamda gider pusulasını elektronik ortama taşıyor, E-Devlet uygulamasını yaygınlaştırıyor, B A B S bildirimlerini kaldırıyor ve elektronik tebligatın kapsamını genişletiyoruz diye konuştu. Paris'te olimpiyat ateşi söndü. Paris iki bin yirmi dört Olimpiyat Oyunları'nın kapanış töreni yapıldı ve olimpiyat ateşi söndürüldü. Türkiye üç gümüş ve beş bronz madalya ile oyunları altmış dördüncü sırada tamamladı. Ünlü aktör Tom Cruise gösteriye Stade de France'ın çatısından uçarak geldi ve geceye damga vurdu. Cruise gösterisinde iki bin yirmi sekiz Los Angeles'ın ev sahipliği yapacağı olimpiyat oyunları için bayrağı teslim etti. iki yüz dört ülkeden on bin beş yüz sporcunun katılım gösterdiği olimpiyatlarda otuz iki branşta toplam üç yüz yirmi dokuz etkinlik gerçekleştirildi. Paris iki bin yirmi dört Olimpiyat Oyunları'nda yüz yirmi altı madalya kazanan A B D, ülkeler sıralamasında birinci oldu. Türkiye üç gümüş ve beş bronz madalyayla oyunları altmış dördüncü sırada tamamladı. İkinci el araç satışlarında yeni dönemin ayrıntıları netleşmeye başladı. Yeni uygulama aracını galeri veya yetkili satıcı üzerinden satmak isteyenleri ilgilendirecek. Buna göre aracını satmak isteyen E-Devlet üzerinden bildirmek zorunda olacak. İstanbul semalarında leylek sürülerinin göçü nedeniyle uçaklar için leylek alarmı verildi. Leylek sürülerinin Ağustos ila Eylül aylarında İstanbul üzerinden geçmesi bekleniyor. Yaşanabilecek çarpma tehlikelerine karşı kontrolörlerin uçuş trafiğini leylek sürülerine göre düzenleme yaptığı öğrenildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı siyasi partileri Cuma günü saat on beşte T İ P Milletvekili Can Atalay için toplantıya çağırdı. Anayasa Mahkemesi bir Ağustos gece yarısı resmi gazetede yayımlanan gerekçe kararında Atalay'ın milletvekilliğinin düşürülmesinin yok hükmünde olduğu tespit edilmişti. Yüksek Mahkeme Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nin Atalay'la ilgili kararının hukuki değerlerden yoksun olduğuna ve bu kararın Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda okunmasıyla Atalay'ın vekilliğinin düşürülmüş sayılmayacağına karar verilmişti. Anayasa Mahkemesi'nin Can Atalay'ın Vekilliğini düşürülmesine ilişkin yok hükmünde tespitine ilişkin kararının ardından muhalefet partileri verdikleri ortak dilekçeyle Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nu on altı Ağustos Cuma günü olağanüstü toplanmaya çağırmıştı. Türkiye İşçi Partisi'nin davetiyle C H P, DEM Parti, Saadet Gelecek Partisi ve mecliste grubu bulunmayan Deva Partisi, Emek ve Demokrat Partisi de dilekçeye imza atmıştı.